Arkadaşlar gördüm.
Bugün sizlerle birlikte Cüneyt'in tabletine çöktüm ve çok mutluyum arkadaşlar.
O zaman o zaman benim duygular.
<laughs>
Duygularım darmadı.
Arkadaşlar görüyorsunuz ben bu oyunun Kamiliyim ama Cüneyt ise Kamil Usta, bense Yasir Usta. Cüneyt neden Kamil Usta diye sorarsanız çünkü ismi Kamil.
Lan!
<laughs>
Böyle bağırmayacaktım. Ya ölme bak döverim. Ya şu an dalga geçiyorsun ha.
Evet. Zor. Bu.
Ya Yasir ya yapma.
Oğlum bu oyun için bunu yapman lazım. Kamil. <laughs>
Altıma sıçtım senin yüzünden. Hal. Arkadaşlar bazı görevleri tamamlamışız. O, o yüzden fabrikaya geçemedik nedense.
Fabrika değil. doksan beşinci fabrika.
Kazım biz e, peki bu bölümü nasıl yapacağız? Bay, Bay Kazım Efendi.
<laughs> Sen bu bölümü nasıl geçtin Kamil Efendi?
Bana oğlum sen bu oy, oyunun profesörü değil misin?
Dur.
Al.
Evet, sen de Nubus'un değil mi?
Yo.
Evet. Hayır. Ya Kamil dur. Geç. Heh, tamam. Görüyor musun ya? Ben ne Kamil'im. Pardon, sen ne Kamil'sin? Oh be. <laughs>
Profili varmış.
Oh be. Profili varmış. Tüh be. Cüneyt de varmış. Oh be. Cüneyt'imiz var. Bosu.
Oğlum oğlum dur bir saniye. Ha anlamaya devam etsin sen. Ay ay.
Oğlum, karanlık fabrika arkadaşlar, karanlık fabrika Cüneyt için zor. Neden zor diyorum? Çünkü karanlık fabrikanın boss'una geldiği zaman onu yapamayabilir. Çünkü Cüneyt noob.
Oğlum noob değilim. İleri biraz şeyim yani.
Geri zekalısın.
Lan gerizekalı değilim.
Oh.
Mal.
Kim? Cüneyt sen misin?
Oğlum dur şunu, şunu almaya geliyor.
<laughs>
Lan dur dur geçeceğiz. Aa, sibi. Yasir sakın atlama. Düşme. Ben
Ya tablete dokunursan. Dur. Öf tamam, bağırayım mı? Şunları bak, şu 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 bölümü altın madalyayı karanlık fabrikaya ilk bakınca sen alacaksın.
umarım inşallah.
Öyle olmaz. Zor.
Ya Yasir lütfen ya.
<laughs> İnşallah öyle olur be.
Oğlum ver ya yaptım ben bu yaptım ben bu bu bölümleri ama biraz ilerisi zekası şey yapmışım.
<laughs> Gerisi zekalısın. Geri zekalı mı? Yani.
Ya siyasi. Allah'tan dövme şeyi var. Yoksa sıkmıştık ya.
<laughs> Cüneyt bak beni güldürüyor diye yapamadım biliyor musun?
beş yaşında otuz otuz tane marifenden gel. Ben C B <laughs> bir anda bir anda dökerim. O o o o, o, o zaman ben <laughs> o zaman benim duygum C B dam C B dina.
Ya Cüneyt!
Ne oluyor lan?
Çok komikmiş abla.
<laughs> Ya ver ver yapayım ya.
<laughs> Al yap lan. Senin de tek hakkın var. Bana tek hak verdin ya.
Oğlum iki hak mı yedin? Ne diyorsun?
Birincisi ama ikin...
Ya çok bırak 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 vallahi.
Tamam son hakkın. Küserim bak bir daha son hakkını geçersen.
Tamam oğlum ya. Oğlum karanlık.
Zıpla! Zıpla lan Kamil!
Kamil Usta! Kamil Usta! Rak var mı? Oğlum yok o bende.
Zıpla! Lan!
Aa! Sibit ben Sibit ananız.
<laughs>
Ulan şimdi benim bu şöyle ileri gel.
O...
İleri zekalı çocuk.
<laughs>
Oğlum.
O kim tabii?
Oğlum, oğlum bu ninja var ya bizim sınıftaki Mehmet Fatih hatırlattı bana.
Neden? O da mı ninja?
Yo malın teki olduğu için. Ya Yasin ama.
Ver bak son hakkın dedik. Anlaştık.
Ama Yasin ya üf, sen benim üç hakkımı yiyorsun.
Oh. Ne? Yalancı. Şans altı ne Kamil? Lan Kamil bir dur. Ah. Popom acıdı bir dur.
Lan çok lan Mehmet Fatih'in dövecek.
Neden?
Kaplumbağa neden?
Bunlar ıslatlı lan kardeş.
Oğlum biz bu bölüm nasıl geçeceğiz harbiden ya? Öf şunu açmak istiyorum da açamıyorum. Ana. Lan dur çocuk şeyler.
Oğlum ne oldu lan?
Her şuradan atmamız gerekiyordu kanka.
Sen beni düşürdün ama.
Oyun.
Bak hakkımı yendi sayılmıyor.
Kanka oyunu direkt tamam tamam. Oyun, oyunu direktmen başa alacağız.
Sen beni başa aldın ya. Lan Kamil ya.
Lan Yasir ya.
Ne oldu lan Kamil? <laughs> Arkadaşlar Cüneyt'in adı normalde Kamil.
Gel gel. Ya yalan söyleme ya.
Arkadaşlar şaka şaka. Siz gülün diye yaptım da. Cüneyt'in adı gerçek adı ne biliyor musunuz?
Ne?
Cüneyt.
<laughs> Psikolojim bozulma.
<laughs>
Sibidam.
Son hakkım. Son hakkım. Son hakkım.
Oğlum verir misin bana? Tamam bir ver. Bir reklam izleteceğim. Evet. Bak ama.
Hakkımı yeme. Tamam dedin hakkını yeme.
Tamam be.
Lan Kamil nereye geldik?
Ulan ben seni misafir geldim ben sana ben sana yapacağım biliyorum.
Ha, yemin ben sana bir şey yapmıyorum lan. İki erkek oynadığımız için yapıyorum ha.
Ne?
Sanki sana bir şey yapıyormuşum gibi davranmıyorum.
Ne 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 YouTube kanalı için mi yapıyorsun?
Evet.
Tamam.
Tamam. YouTube kanalı için yapıyorum. Tamam Cüneyt bak güldürme beni, vallahi geçeceğim. Kendi kendi hesabıma geçtiğim gibi.
Yasir var ya.
Ama öyle yaparsan yapamam ki.
Ya.
İlla çok yapmak mı istiyorsun? Al yap. Yapamazsan bana verin.
Ya Yasir. Ulti aç.
Ama ya.
Oğlum yok, biz yanlış zamanlamada atladık burada. Sibidem yine.
Ya nasıl? Dur. Geldiği an atlayacağım. Bak gitti. Bak geliyor, sen de görüyorsun. Bak ve atladım. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Ya gel artık yanıma ya.
Dur bir saniye Yasir. Arkadaşlar şu an şu üç bölümü biz geçeceğiz arkadaşlar yani. Şu karanlık fabrikaya geçip Allah aşkına sonra uzay savaşına sonra evren savaşına değil mi? Yok mağaralarmış. Mağaralar mı? Bu bölümün
Sonra da mağaralardan önce Ay Savaşı'nı geçmeliyiz. Ben Ay Savaşı'nı bitirdim arkadaşlar.
Ay savaşı. Var ya.
Mağaralardayım.
Dur bir saniye. Ben bu, bu eksikler sayılıyor mu?
Evet.
Dur bir saniye.
Cüneyt bir önceki bölüme git. Bir önceki bölüme git. Sal. En kolay yerleri yapalım şimdi değil mi? En mantıklısı. Aa.
Arkadaşlar tamam devam ediyoruz yani ama en kolay kısımları yapacağız bilerekten böyle bir itlik yapıp.
Bunu, bu fikri bana Cüneyt söyledi.
Vay. Ya Yasir dur, o boğayı öldürelim lan. O öküz boğayı öldürelim.
Öldürelim mi?
Ha, öldürelim o boğayı. Tam mesela öküz bizim hızlı. Biz istesek daha hızlı oluruz da olamıyoruz gibi. Gel gel normalleşti sen değil mi? Şöyle şöyle kel kafana Muhammed'in kafasına vurduğumuz gibi vurursak.
Yeter lan yeter. Muhammed Kel mi lan? Doğru lan, saçını kestirmişti ya o kel.
Oğlum bir şey kazıttı. Ben de kazıttım nedense.
Neden kazattın?
Oğlum ben kazıtmadım ki.
Kim kazattı, babam mı?
He. Yasir biz tıraş çekecektik tamam mı? Bir baktık tıraş yok. A, e, tavuk dön tavuk donar yedik.
Var mı?
He, babam dört, babam yedi sekiz kilometre koşturdu. Ye he.
Sizi. Niye?
Hayır koşunu yürüttü. Yeme yemez olayım o tavuk döneri ya.
Niye? Şiş, karnın şişikten hiçbir şey yapamadım diye mi?
He, aynen şimdi de uyku basmış zaten. Eve gelip böyle bittim miydi? Su su diye bağırıyorum. Su da yok etrafta. Gölgeli bir yer arıyorum. O da yok. O da var mı yok mu Allah bilir artık.
Ama o gölgelik yer olsaydı var ya. Hayatımın o sene şaka şaka vermem.
Verirdin ha.
Vermezdim lan. Aa!
Yes.
Neyse. Niye lan?
Taktik bu. Bak şimdi. Bir anda şuraya geliyorum. Sonra bak. Bunun üstünden. Hayır.
Hayır kanka, şuraya geçit mi yapabilirsin?
Onu deneyeceğim. Lan.